Sus lan sus.
Pardon pardon, beş çocuk. <laughs> İşte ben de sizin gibi tek çocuk büyüttüm. İşte onun zorluğunu alın, beşle çarpın. Üstelik beşi de pırlanta gibi yetişti maşallah. Hüsnü böyle bir sınavın altından yüz akıyla kalkan dört dörtlük bir adamdır. Zor günlerimiz oldu tabii. Acı kayıplarımız. Hüsnü de payını aldı bu acılardan. Hem de fazlasıyla. Ama o acıya asla teslim olmadı. Hayatta bazı anlar vardır. Tamam deriz, bitti. Buraya kadar. Bundan sonrası yok. Hadi kapatıp gidelim. İşte Hüsnü öyle anlarda, buna delik deşik olmuş olduğu halde yoğun bakımda yattığı anlar dahildir, görünen görünmeyen bütün yaralarına tuz basarak yüzünde tebessümle ayağa kalkmasını bildi. Bakın sizi temin ederim. Bilen bilmeyen kim varsa emniyetten, mahalleden, yoldan geçen insanlara kadar herkesten aynısını duyarsınız. Hüsnü Çoban bir tanedir. O da ne mutlu ki bizim kardeşimiz, dostumuz, <laughs> canımızdır.
Bu laflardan sonra sıkıysa vermesinler.
Eh, daha fazla lafı uzatmayalım ha.
Mesut amca.
Kızınız Meryem'in Hüsnü ile ömür boyu mutlu olacağına bir kız babası olarak kefilim.
Rıza baba.
Ne güzel konuştunuz Rıza Bey.
Aman efendim. <laughs>
Meryem'in bakışları da zaten her şeyi söylüyor. Bize de mutlu olun demek düşer.
Heh, değil mi? Hayırlısı hayırlısı.
Hadi hayırlı olsun, o zaman. Hayırlı hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet evet. Hadi gelelim yüzüklere.
Hadi bakalım.
Hadi sen bunu tepsiye koy.
Hadi bismillah.
Al tepsi.
Ay.
Ah geldi.
Gel kızım.
Gel.
Heh.
Geç şöyle.
Gel bakalım.
Ne zaman verdiler?
E abi uyuyordu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bravo.
Ay.
Bravo.
Hoppa.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben kesiyorum ama siz hiç ayrılmayın. Ha?
Amin. Amin. Bravo.
Bravo. Bravo.
Evet.